Lezzetli Sunumlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar. 81 il 81 yemek serüvenimizin 7. durağı olan Antalya ilinin Alanya ilçesine ait güzel bir çorbasıyla sizlerle birlikte olacağız bugün. Düğünlerde ve özel günlerde yapılan çok lezzetli, güzel bir yöresel yemek gülüklü çorbası ile birlikteyiz. Şimdi gülüklü çorbamızın malzemelerini sizlere sayıyorum. 250 gram kıyma, 500 gram tavuk eti, 5 su bardağı su, 1 kase haşlanmış nohut, 1 kahve fincanı pirinç, 1 tane rendelenmiş domates, 1 yemek kaşığı salça, 1 çay kaşığı karabiber ve pul biber, 1 yemek kaşığı nane, 1 limon suyu, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ kullanacağız. Şimdi yemeğimi hazırlamaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, kıymamızın içerisine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber ekledik ve ilk olarak köftemizi hazırlamakla başlayabiliriz. Köftelerimizi minik misket büyüklüğünde yapacağız. Onları çok az yağda, tavada 1-2 dakika kızartıp kenara alacağız. Daha sonra yemeğimizle birleştireceğiz. Kıyma harcımızı hazırladık. Böyle gördüğünüz gibi küçük misket köfteler hazırlayalım ve tüm kıymamızdan köftelerimizi hazırlayıp hafif un serptiğimiz tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi küçük küçük. Evet arkadaşlar, köftelerimizi yuvarladık ve tavama ben az yağ aldım. Şimdi köftelerimi kızartmaya başlayacağım. Köftelerimi atıyorum yağımın içerisine. Köftelerimizin rengi değişene kadar kızartsak yeterli olacak. Tamamdır.
Antalya'nın, Alanya'nın yöresel yemeğiyle birlikteyiz. Bu arada 81 il 81 yemek serüvenimizi haftada bir gün yayınlıyoruz. Şimdi bundan sonra artık haftanın 3 günü pazartesi, çarşamba ve cuma yöresel yemeklerimize daha fazla yer vermeye çalışacağız. Evet, köftelerim hazırlanıyor. 2 dakika daha böyle çevirerek pişirmem yeterli olacak. Daha sonra köftelerimi tavamdan alıp kenara koyabilirim. Evet, tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağımız, 1 yemek kaşığı tereyağımız vardı. Bunları aldık. Biraz eridiklerinde bir tane domatesimiz vardı rendelenmiş ve 1 yemek kaşığı domates salçamız vardı. Bunları birlikte kavurmaya başlayabiliriz. Yağımız eridi. Domatesimizi ilave ediyorum. Salçamızı da ilave ediyorum. Ve birlikte bir süre kavuralım. Domatesimiz ve salçamız 3-4 dakika kadar kavrulduktan sonra suyumuzu ilave edeceğiz ve bir fincan pirincimiz vardı. Pirincimizi ilave edeceğiz. Ben tavuğumu haşladım. Suyumu 1 litre suyla haşladım. Bu suyu çorbamda kullanacağım. Siz de dilerseniz tavuğunuzu haşladığınız suyla yapabilirsiniz çorbanızı ya da normal suyla da yapabilirsiniz. Ben tavuk suyu çorbasını kullanmayı tercih ettim. Şimdi domatesim kavrulduktan sonra pirinçlerimi ilave edebilirim. Domatesimiz, salçamız güzelce kavruldu. Şimdi ilk olarak ben tavuğumun suyunu ilave ediyorum.
Tavuk suyumuz zaten sıcaktı. 1-2 dakika bekleyelim, kaynasın. Kaynadıktan sonra pirincimizi de ilave edebiliriz. Sonrasında nohutumuzu ilave edeceğiz ve yemeğimizi pişmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şimdi pirincimizi ilave ediyoruz. Bir fincan pirincimiz vardı. Onu ilave ettik. Böyle bir karıştıralım. Nohutumu da ilave ediyorum. Bir çorba kasesi nohutumuz vardı. Bunlar daha önceden haşlanmıştı nohutlarımız. Onu da ilave ettik. Bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapacağım. Ve pirinçlerim yumuşayana kadar pişirmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, pirincimiz iyice yumuşadı. Şimdi köftelerimi ve tavuğumu ilave edeceğim. Ama öncesinde bir çay kaşığı kadar çorbamıza pul biber ilave edelim. Yine aynı bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave edelim. Karıştırdıktan sonra şimdi ilk olarak köftelerimi ilave ediyorum ben. Tekrar bir karıştıralım. Tavuklarımı da ilave ediyorum. Tavuklarımızı küçük küçük parçaladık. Çorbamızı ilave ettik. Böyle bir 6-7 dakika daha pişmeye devam edecek. Son olarak bir tane limon suyu ve bir yemek kaşığı nanemiz vardı. Bunu da ilave edip yemeğimizin tamamlayabiliriz. Şimdi çorbamızın nanesini ve limon suyunu ilave edelim.
Bir yemek kaşığı nanemiz vardı. Onu ilave ediyoruz. Ve bir tane de limon suyumuz vardı. Onu da ilave ettik. Çorbamı karıştırıyorum. Gayet güzel, çok da lezzetli bir çorba oldu. Antalya ilimizin Alanya ilçesinin meşhur çorbası. Çorbamızın altını kapatabiliriz arkadaşlar. Yemeğimiz servise hazır. Çorbamızı servis tabağımıza aldık arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.